Karanlığa çat bir kibrit ve onu ver, ver ateşe.
Ne oluyor, bu kim ya?
Fiko lan bu.
Omuzumda ayağımda yükün yüzünü dön güneşe, güneşe
Vallahi üşüttü bu çocuk iyice ha.
Fikret seni atarım okuldan.
bir el ateşe ettik. Bilmecik kendimize yenildik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Deli misin oğlum sen? Bırak şunu.
Aa, aa, nerede bizdeki eski neşe?
Ne olacak bak?
Bile bile daladık ateşe.
Bile bile
Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Yanımda
Rahmet!
Ah, nerede
kalmadın,
Gel şunu al şuradan, fena olacak.
bizdeki eski neşe?
Lan oğlum versene şunu.
Geldi bizdeki.
Geberteceğim. Oğlum versene şunu. Ya Fiko yürü git.
Rahmet ne bu rezillik?
Ya hocam ateşi falan çıkmıştır bunun ya. Bir de biz bizim aile çok şey yaşadı bu ara. Babam hastalığı işte ameliyat oldu. Böyle annem bir gitti bir geldi. E, en son yeğenimiz kaçırıldı filan. Bunun kafa yandı orada tabii bey. Ondan yapmıştır bu.
Bir daha ablanızı çağırttırmayın buraya.
Tamam hocam hallediyorum.
Fena olur, atarım okuldan. Şakası yok bu işin.
Haklısın hocam hallediyorum ben şimdi.
Siz ne bakıyorsunuz orada? Hadi sınıfınıza. Çabuk.
Müdürün odasında şarkı söylemek ne oğlum? Ha? Attıracak mısın sen kendini okuldan?
Tamam abi kapatalım konuyu.
Ne kapatalım konuyu? Söyle niye yaptın?
Ayşe, sen yaptın değil mi? Kesin sen söyledin. Ya Kiraz sen karışmasana ya. Vallahi Ayşe demiş abi. Sen benim kardeşimden ne istiyorsun ya? Başını belaya mı sokmak istiyorsun?
Ayşe? Sen mi söyledin Fiko yapsın diye?
Ya abi yok. Ufacık bir kızın dediğini mi yapacağım ben Allah Allah. Benim aklım yok mu ya?
Yok.
Ya ben kendi isteğimle yaptım. Onun bir suçu yok. Yedi bu çocuk kafayı ha.
Fiko, Fiko. Teşekkür ederim. Senin de sesin fena değilmiş.
Ya kızım senin yüzünden bütün okula rezil oldum.
Kendi isteğinle yaptım, bana ne?
Sen yap demedin mi? Neyse tamam. Arkadaş olduk değil mi?
Yok. İkinci bir sınavın daha var.
Ne? Nasıl ya? Bitmedi mi?
Bitmedi.